Arkadaşlar hepinize selam. Arkadaşlar bugün sizlerle Kafa Topu 2 nasıl güncellenir onu göstereceğim. Arkadaşlar isterseniz bir başa gelelim. Baştan başlayalım. Şöyle. Öncelikle Kafa Topu 2 yazın, aratın arkadaşlar. Ondan sonra buraya çıkacak. Bu arkadaşlar buna tıklayın, size güncelleyemeyenler için çekiyorum bu videoyu arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu böyle olacak. Size böyle beta yazmayacak arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi beta yazmayacak burada. Onu arkadaşlar aşağı kaydıracaksınız. Bir dakika. Evet arkadaşlar bakın beta test kullanıcısısınız yazmayacak burada arkadaşlar. Şurada ayrıl yazıyor bende. Arkadaşlar sizin orada katıl yazacak. Katıla basacaksanız şöyle 1-2 dakika bekleyin. Ondan sonra bir çık gir yapın arkadaşlar. Arkadaşlar yani yaptıktan sonra tekrar arkadaşlar 1-2 dakika daha bekle. Gene aynı yere gelin bu arada. Ondan sonra tekrardan çık gir yapın arkadaşlar. 1-2 dakika bekleyip aynı yerde. Ay ama sakın şuna ayrıla basmayın katıla bastıktan sonra. Çık gir yapın ama aynı yerde bekleyin arkadaşlar. Ondan sonra bir daha çık gir yaptığınızda burada güncelle yazacak arkadaşlar. Arkadaşlar ben denedim, oldu. Ben de birinden buldum. Oldu arkadaşlar. Size bu şekilde güncelleyin. İsterseniz bir de kafa topunda bir şeyler yapalım artık. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi takım maçları açık. Arkadaşlar ben bunu arkadaşlar biz de daha dün girebildik arkadaşlar Serkan'la beraber. Serkan'a ben de söyledim bunu. Arkadaşlar ben de sizlere söyleyeyim dedim. Bugün ne yapalım? Maçın oyuncusu ücretsizmiş. Onu oynarız belki. Vay be, güzel aksesuarlar. Arkadaşlar ben de şöyle göstereyim. Etkinliği falan arkadaşlar kasıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaç puan kasmışım. 261, burada daha çok kasmışım. Aynen 299 kastım. Tabii nasıl kastım arkadaşlar? Buradan göstereyim. 6x basılı arkadaşlar. Şu şeyden verildi ya. Şunu almıştım. İsterseniz bir maçın oyuncusu yapalım sizlerle beraber. Ne varmış? Beyaz buz. Olsun geç. Beyaz buza girmeyeceğim. Bakın. Videonun şansına belki bir mega çıkarırız. Belli olmaz. Evet. 513 altın. 361 altın. Bakalım. Bir enerji içeceği. 3 kere aynı yere kırmızı koymaz herhalde. Aynen. 2 elmas. Şimdi baraj adımındayız. 4'e basalım ya. Bakalım. Kazı kazı. 1'e bastım. 2 bomba. 4'e bastım. 654 altın. Ve 3'e basıyorum. Kırmızıyı yedik. Birazcık erken yedik kırmızı ama inşallah burada kırmızı yemeyiz. Şimdi kırmızı 3'teydi. 2'ye basıyorum ben de. Bakalım. 2 tane, 3 tane büyük top. Şimdi Evet. 10. baraj adımındayız. Bakalım videomuz bir 8 dakika olursa güzel olur. 1'e basıyorum. Ne çıkacak? Sıradan paket. 4'e bastım. 3463 altın. 1'e bastım. 6 tane büyük top, videomuz 3,5 dakika olmuş. Bakalım nereye kadar ilerleyebileceğiz. Büyük ihtimalle çok fazla gidemeyiz. En fazla 15'e 20'ye yani. Oo, kırmızı. Bundan sonra 8 zümrüt yakaladık. 3'e basam bunda da kırmızı gelmez herhalde. Aynen 4 zümrüt. Şimdi bir de 20'ye kadar gitmeyi deneyeceğim. Bir tane kırmızı yeme hakkımız var bundan sonra. Çünkü 80 elmas isteyecek. Oh, aga nereye basabiliriz? Bilmiyorum. Ya içimden bir ses diyor. Kalbim diyor ki 3'e bas. Beynim diyor 1'e bas. Sizin için ben 4'e basacağım. <laughs> 2 kostüm paketi. 1'e bastım. Abi niye bu kadar çok kırmızı geliyor ya? Reklam izleyip geliyorum. Evet. 3'e basıyorum. 5 ve toplayalım bakalım ödüllerimiz. Bayağıdır maçın oyuncusuna girmiyordum. Ya zaten arkadaşlar bunun için girmiyorum. Çok gördüğünüz gibi çok fazla kırmızı veriyor arkadaşlar. Ya bunun için ben de girmiyorum maçın oyuncusuna. Eskiden elmas veriyordu sıradan paketten falan. Ama şimdi 30 seviye olduk ya, artık vermiyor arkadaşlar. Gözlüğü büyük ihtimal tamamlayamadık ama şimdi tamamlayacağız. Gözlüğün adına bakmadım. Tamam. Evet. Ne? Astrist gözlüğü. Artist gözlüğü. Yani okuyamadım. Gözlük. Yavaş yavaş sıradanları tamamlıyoruz. 8 tane falan kaldı. Yeteneğe bakalım. Tamam. Bir daha girsek mi ya? Hadi beyaz buzluya girek de kasmazsa bu kadar. Beyaz buzluya 25 elmas verdim. Burada galiba 30 elmas istiyordu kırmızıda. Bir kere girmiştim arkadaşlar. Tıkladım, niye açılmıyor? Dondu galiba. Tam düzelt. 2'ye bastım. Çok kasıyor. Çok kasıyor. Bir dakika. 4'e bir basalım. Bakalım burada ne veriyor? Sıradan karakter paketi. 4'e basıyorum. Oho, bu ne ya? Maçın oyuncuları iyice şey olmuş ya. Çok fazla kırmızı veriyor. İnşallah bir 10. adıma gideriz ya. Burada kırmızı yer miyiz arkadaşlar? Keşke şu an canlı yayında olsam size kaça basacağımı sorsam. Neyse 1'e bastım. Evet, güzel. 10. adıma geldik. Bakalım 5 kartı olsun yakalayabilecek miyiz?
3'e bastım ve 5 kart. <laughs> Bir de reklam izleme hakkımız var değil mi? Aynen. Birazcık ilerleyelim bakalım ne kadar gidebileceğiz. Abi bu ne ya? <laughs> Niye bu kadar çok kırmızı veriyor? Reklam izleyip geliyorum. Neyse izledik geldik. 3'e basalım. 6 zümrüt de buradan geldi. Ödüllerimizi toplayalım. Beyaz buzun 5 kartını yakaladık. O iyi oldu. Yani 25 elmas, bir de üstüne 30 elmas verdik. Toplamda yani bir 55 elmas falan gitti. Ne bu? 200 alalım. Ha artık böyle doğru. 200'ümüz de oldu. Beyaz buzumuza bir bakalım. Aynen artık 5 kartımız var. Toplamda 85 kartımız eksik daha. Ne yapabiliriz? Şu an bakıyorum ama bir tane kazı kazan varmış. Açalım. 5 bilet, 5 bilet ve 5 bilet. Güzel. Bu ne? Ha, bomba. Ne? Şimdi düşünüyorum ne yapabiliriz? Bir dakika arkadaşlar bekleyin. Buldum. Bir maçın oyuncusu daha girelim. Şuna girelim arkadaşlar. Tıkladım. Bugün çok fazla maçın oyuncusu yaptık gibi ama ya hani hepsini denemiş olduk arkadaşlar. Beyaz buzu denedik. Normal şey 7 tane şey paketi gözümün önünden gitti. Aga bu ne ya? Reklamımız bitti. Bakalım ne kadar gidebilirsek gidelim. 4'teydi kırmızı. 1'e basalım. 3 nadir paket. 3 yetenek paket. Topla aga. İşte ben bunu yapıyorum arkadaşlar. Bir kere kırmızı çıkıyor her gün. Onu reklamı izliyorum ya da zümrüt veriyorum. Sonra paketlerimi alıp çıkıyorum arkadaşlar. Ya yetenek paketi yetenek birikiyor en azından. Evet. Güzel. Yani paket açmış oluyorum yani bunda. Evet. Büyük yıldız galiba tamamlanacak. Tamam. Galiba aynen tamamlandı. Güzel. Büyük yıldızı tamamladık arkadaşlar. Evet, yetenek paketlerini geçtik. Güzel bir yetenek gelmedi. Çöp bu. Reklamı izleyip geliyorum. Reklamı izledik. Yetenek gelmedi.
Bundan da güzel bir yetenek alamadık. Reklam izleyip tekrardan geliyorum. Reklamı izledik. Gelmedi. Bir garip. Son yetenek paketimizi açalım. Bundan da güzel bir şey alamadık. Yetenekler bugün yüzümüze girmedi arkadaşlar. Bayağı bir şey oldu ya burada. Ne ya? Çıkıyor ama biraz şey oldu. Tamam git. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Arkadaşlar aşağıdan bir like atmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. 60 abone yolunda bana destek olursanız sevinirim. İyi günler arkadaşlar.